Güzel bir yer.
Evet, ben de ilk defa geliyorum.
Üzgünüm, yapamam. Hayır, yapamam. Ne olur kusura bakma. Affedersin.
Seni yarın görecek miyim?
Ya sonra? Haftada bir veya iki. Ne oldu?
Bir saat evvel hastaneden aradılar.
iki yüz elli bir numara lütfen. Efendim? Ne? Artık yoklar mı? Ne zaman? Anlıyorum. Sağ olun.
Bırak, bırak beni, gitmek istemiyorum. İstemiyorum dedim sana, istemiyorum, bırak, bırak, bırak. Her gün onu düşünüyorum. Uyumadan önce son defa. Uyanır uyanmaz ilk düşündüğüm o. Sonra Metin. O babamın ölümüyle ilgili bir bunalıma girdiğimi sanıyor. Ama hiçbir şeyim yok benim. Sadece onu düşünüyorum.
Ne olur dinle beni.
Hiçbir şey söyleme. Onaylamayacağını biliyorum. Yanlış bir şey bu. Ama neyi değiştiriyor ki yanlış olduğunu bilmemiz? Aslında aramızda hiçbir şey geçmedi. Öyle olsaydı kendimden nefret ederdim belki. Birlikte olsak bile birbirimiz için yaratıldığımızı hiç sanmıyorum.
Merhaba.
Hoş geldin. Geciktin. Yorgun olmalısın.
Evet, yorgunum.
Yemeği ısıtayım.
Evet. Otur şöyle biraz.
Tamam peki.
Çocuklar iyi mi?
Hı hı.
Ee, asıl söylemek istediğim bu değil. Bak, e, bu akşam Ankara işini kabul ettim.
Öyle mi? İyi o halde.
Senin için de iyi mi?
Ne zaman?
Ee, hazırlıklarımıza bağlı.
Hı hı. Çocuklar için zor olacak.
Evet, biliyorum.
Ee, biz gelmesek. Belki yalnız olmak istersin.
Yo, neden? Neden yalnız kalmak isteyeyim?
Emin misin?
Elbette.
Neler oluyor? Neden susuyorsun? Neyin var söylesene!
Önemli değil hiç.
Önemli değil deyip geçiştirme. Lütfen bir şeyler söyle, yalan bile olsa.
Önemli değil dedim.
Peki, peki öyleyse. Yavaş yavaş hazırlanır. Hep birlikte Ankara demek. İyi. Ama yine de seni üzen şeyi öğrenmek istiyorum.
Ee, vapurda bir kadına rastladım. Bilemiyorum. E, hiçbir şey olmadı. Anlatabiliyor muyum? İlişkimiz de bitti. Zaten onu artık hiç görmüyorum.
Ya... Hazırlıklar bitene kadar çocukları alıp bir yerlere gitsem. Sonra... Sonrasını hep birlikte göreceğiz zaten.
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Seversin dünyayı dolu dizgin. Ama o bunun farkında değildir.